Şey hocam, adım soyadım şey.
Her şey çıktı.
<laughs> Çünkü bir şey var.
<laughs>
Ya senin T C ne kadar görüyor?
Hocam legal mi ki bu?
Ya ben onunki ortalamasını herkes öğrendi ya. Ya.
Herkes herkesinkini göremiyor da ama değil mi? Sadece siz.
Adminler görebiliyor.
Hmm.
Evet, fotoğrafın güzel olmuş.
Evet.
Özge Sabahat Adalet.
Esra
Hocam göremiyorum. <laughs> Neyden bahsediyorum? Heh, işte Behance bizim tasarımlarımızı paylaştığımız yer.
Hmm.
Altta YouTube yazıyor. Evet, tıkladığınız gibi bu bir toplu link adresi yani.
pozisyon ekleden olabilir mi?
Ha, senin burada şeyin var, sayfan var o zaman.
Bence bu.
Evet, bu sayfa. Ama bu eklenmiyor. Buna ayrı bölüm açılmamış.
Hmm, olabilir. Tamam, girmek isteyen zaten buradan girebilir.
Özge pozisyon ekle kısmından olabilir mi sence?
Tamam, okey.
Olabilir, evet. Oraya bir deneyim bir.
Hedefler yükseliyor.
Baklava.
Selman abi ne istiyorsun? Hadi çıtayı yükselt yapayım.
Bak o baklava getiriyor, bilmiyorum ben.
Ne istiyorsun? En sevdiğin başka ne var?
Söyle bakalım.
Bir çuval Antep fıstığı. Selman abi bunlar kayda alınıyor.
<laughs> Neden mi giriyor?
Evet.
Boş verdi.
Buraların hepsini bipleyeceğim ben.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bir editçi olarak ne kadar iyi editleyeceğim.
Kariyer hedefin güzel. Evet. Açıklayıcı bir şekilde olmuş. Ee, tamam, okey. İlgilen pozisyon. Sosyal medya içerik, grafik tasarım, video.
Arkadaşlar, ay bilgisayarımı kıracağım bir de. Arkadaşlar size de söz veriyorum. Olur da girersem her gün video gelecek. Stajla alakalı. Şimdi sizinle bir kahve yapalım. Mis gibi kahve yaparım bu arada arkadaşlar.
Tabii kahve ama kendimi...
Sen seviyor musun zeytin?
Ya yeşil zeytin çoğunu yerim ama siyah zeytine çok ayrı yiyorum yani.
Hmm. Oha, çok şeker.
Evet, ben çok tuzlu turşu gibi zeytin sevmiyorum.
Aynı koydum. Olur.
Böyle şey, o limon, seviyorum onları.
Evet. Mayhoş. Şey benimmiş gibi değil mi? Birini ona bıraktım.
Hmm. Şu an Kariyerden çıktım. Eve doğru gidiyorum ve ben bugün adam akıllı kamerayı açama açtım ama yine geçiş falan çekmedim. En azından hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Şimdi eve gideceğiz. Ne bilmem kaçıncı yani metro aktarması ama otobüsten iyidir diye düşünüyorum. Bugün ilk defa jakarlı şal taktım ve şala mukayyet olamıyorum. Şala harbiden mukayyet olamıyorum. Yani benim gibi pamukluya alışmış insanlar varsa ve jakar takıyorsa ve ilk seferisi anlayacaktır. Sınırlı olması gerekiyor. İkinci düşüş. Şimdi ben eski tasarımlarımda bazı garip garip hatalar yapmışım. Siz yapmayın diye söylüyorum. Mesela ee, veteriner bir hayvan kliniği değil mi? Mantıken hayvan kliniği kliniği yazma gereği duymayız. Ben gitmişim veteriner kliniği diye yazmışım ve bu benim kaydetmediğim bir tasarım. Yani yapmışım. Ne Creative Cloud'un içerisine kaydetmişim ne masa üstüne kaydetmişim ve tasarım şu an böyle. Şimdi ben bunu ne düzeltebilirim ne başka bir şey yapabilirim. Ama çok sevdiğim bir tasarım ve ben bunu nasıl paylaşacağım? Hani bunu böyle paylaşsam diyecekler ki hani bu kız ne kadar gerizekalı ve buna hiç dikkat etmeden paylaşmış. Bir kontrol edeyim çeviriden. Belki toparlanabilecek bir şeydir. Böyle bir şey var mı veteriner kliniği? Yani. Ha tamam, veteriner kliniği diye bir şey varmış arkadaşlar. Ben niye bu kadar strese girdim? Varmış böyle bir şey. <laughs> Yani şu an yakındaki her yere bakıyorum ve veteriner kliniği diye bir şey var. Şimdi bunu bir LinkedIn'e hemen paylaşalım. Bunu ben nereden yaptım? Birincisi Procreate'den karakterlerimi çizdim. Hala Procreate kullanıyorum. Yani benim o kadar konfor alanım ki Procreate. Yani onu kullanmadığım tek bir saniye yok. Şu camı bir kapatayım ya, çok ses var. Ödevlerimin çoğunda hep ilk önce şeyden, Procreate'den bir eskiz çiziyorum. Daha sonra da daha sonra işte onu Illustrator'dan ya da Photoshop'tan artık nereden yapacaksam oradan yapıyorum. Ama ilk önce Procreate. Yani elde eskiz çizme olayı hiç benlik bir şey değil. Tamamen dijitalci bir insanım. Yani tamamen. Procreate'i bir etiketleyelim. O kadar yapıyoruz sonuçta. Ya buradaki karakterimi çok seviyorum ya. Şuraya ekledim. Bu benim en sevdiğim tasarımlarımdan bir tanesi. Çünkü kızın, yani karakterin üzerindeki renkler benim tasarım yaparken, çizim yaparken kullanmayı en sevdiğim renklerden bir tanesi. Yani böyle daha dinamik renkleri çok seviyorum. Arkanın grain dokulu olması falan.
Çok yani çok ben. Direkt ben yani bu tasarım ben. Bence mock-uplamayı unutma. Yani mock-uplamadan bence tasarım paylaşmak çok yanlış. Çünkü mock-uplandıktan sonra tasarımın kalitesi çok fark ediyor. Bazı mock-up'larda şey oluyor böyle, mesela benim cookie kutusu yaptığım tasarımda aslında tasarımda bir doku yok. Grain dokusu falan yok, yapmadım. Ama yani mantıken o basılacak kutu eğer bir böyle dokulu bir kutudan yapılacaksa kutunuz ister istemez bir dokusu olacak. E bunu da en gerçekçi bir şekilde yapmak için düzgün bir mock-up bulmak gerekiyor. Burada bu gördüğünüz tasarım. Bu da mock-uplanmış hali. Şimdi çok fark ediyor. Çünkü biri daha gerçekçi dokular var. Aynı şekilde bu diğer tasarımlar için de geçerli. Mesela broşürüm. Mock-uplanmış halini de koydum. Muhtemelen sırasıyla değişiyor. Mesela hoca bunu hiç beğenmedi. Yani broşürümde bir şeyler eksikmiş. Bunu perşembe günü mutlaka anlatır. Orada ses kaydı alamayacağım ama ben altyazı olarak bir yere yazarım. Mesela beğenmedi ama mock-up'ı güzel, kaliteli. Ben bir kahve alıp geliyorum. Siz o ara bekleyin. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ben yine işe daldım. Kamerayı açmayı unuttum. Hmm. Ayarlayabilecek miyim? Şu an ne yaptığımdan bahsedeyim. Üf, ben de hep kamerayı burada açıyorum ya. Çok sıkıcı bir video olacak gibi hissediyorum nedense. Umarım sıkılmazsınız benden. Hani uzun zamandan sonra ilk videom. İlk videonun günahı olmaz diye düşünüyorum. Ve şu an neyden ne yaptığımdan bahsedeyim. Ayın on dördü mü? Ayın on dördü gibi. Ya bu niye kayıyor? Bir dakika. Ayın on dördü gibi Gebze'ye bir gönüllülük projesine gideceğim. Arkadaşlarımla beraber. Ee, bir ders kapsamında gideceğim. Daha öncesinde de aynı kuruma, e, bir sanat söyleşisine gitmiştim. Hocamla beraber. Çok sevdiğimiz hocamızla beraber. Daha önce videolarda gözüken bir hocam kendisi. Şu an formunu ayarlıyorum. Ee, ne için gideceğiz? Duvar boyaması yapacağız. Duvar boyaması yapacağımız için de formu doldurmamız lazım ki satın alma bu boyaları alabilsin. Şu an hepsinin kodunu falan buldum. Kodlarını yazdım. Ve <clears throat> Onları ayarlıyorum. Yani bu formu bugün doldurup artık atmam lazım hocaya. O kadar uzadı ki bu iş. Yani kısacık bir işi çok uzattım. Çok ayıp oldu. Aynı zamanda Nuran da tasarım yapıyor. Duvara yapılacak olan bir tasarım. Yani yaklaşık altı metre genişliğinde, üç metre yüksekliğinde bir duvar. Orası için bir tasarım. Umarım güzel geçer. Umarım ben bir şeyler çekebilirim o güne dair. Çünkü çok heyecanlıyım. Yani ilk gittiğimde çok güzeldi.
Well, we're going to be roommates.
Yapraklardan meyve olduğunu tahmin etmek mi? Nuran bu işte bayağı başarısız yalnız. <laughs>
Bu Yasemin.
Üzüm tanesi kadar. Ama ilk Arkadaşlar günaydın. Ben bayağıdır yokum. Şu anda da okula gidiyoruz. Umarım bu sefer devamını getirebildiğim bir video olur. Tekrardan merhaba. Ben bayağıdır video ne çekiyorum ne editliyorum. Şimdi dedim ki hazır tripod da yanımda. Bir şeyler çekeyim diye düşündüm. Çünkü dün bir tane arkadaşım benim vloglarımı izliyordu. Böyle bir şey oldum hani birinci sınıftan kendime çok güzel hatıralar bıraktım. Ama şu an ikinci sınıftan kendime hiç hatıra bırakmadım. Yani ileride izleyebileceğim bir kaydım falan yok ve buna çok üzüldüm açıkçası. O yüzden dedim ki bugün başlıyorum artık kesin kes. Bakalım ne olacak. Umarım kulaklığa bağlı değildir. Şunu ben bir bakayım. Şimdi bizim bugün Sonat Hoca ile dersimiz var. Ve bu derste The New York dergisi kapağı tasarlayacağız. Ve ben de buna ithafen bir şey tasarladım. Yani Procreate'den yaptım şu anda eskizimi. Ama bir tane Photoshop'tan, bir tane Illustrator, Illustras, Illustrator'dan yapacağız. Ben bir tane eskizimi çizdim, onu size şimdi göstereceğim. Şey dedi, New York dergisi, New Yorker dergisinin özelliği dedi politik olması. Ben de şey diye düşündüm. Mesela mitolojik bir karakteri baz aldım ve dedim ki Medusa sürekli kötü, karanlık ve böyle depresif bir karakter olarak lanse ediliyor ama bence öyle değil. O yüzden onu daha böyle soft, daha masumane gösterecek bir çizim yaptım. Yani şu an suyun içinde böyle yukarıdan bakıyor. Biz böyle bakıyormuşuz gibi düşünün. Ve işte su berrak olacak, saçlı, böyle yılanlar siyah değil daha yeşilimsi, pembemsi bir tonda olacak. Böyle deniz canlısı gibi yapmayı düşündüm ve böyle bir eskiz yaptım dün. Bunu bugün e, Photoshop'tan devam ettireceğiz. O yüzden şimdi Photoshop'tan biraz brush bakmam lazım. Çünkü yok. Ve bence Photoshop'tan çizim yapmak çok zor. Ayrıca kahvaltı falan da yapmadım şu an. Çok açım. Bu arada bugün yapmamız gerekenlerden diğer bir şey de şu aramaları artık bitirmek.
Merhaba, ben İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Kariyer Merkezi'nden size ulaşmaktayım. Ee, YÖK'ün talebi doğrultusunda mezunlarımıza yönelik kısa bir istihdam anketi yapmaktayız. Şu an çalışmakta mısınız? Peki yüksek lisans yapıyor musunuz? İşte böyle tek tek bütün mezunları arayıp sorular soracağız. Yani bu yıl aslında video çekmek istiyordum. Yani ikinci dönem özellikle ama kar- özellikle yani çok özellikle diyorum ya, iyice konuşmayı unuttum. Yani bu dönem video çekmeyi çok istiyordum ama bölüm, iş, part-time işler, sonra kariyer falan derken çok yoğunlaştı programım ve böyle şey oldum. Hmm, yetişemiyorum. Başını çekiyorum, sonunu çekmiyorum. Başını çekmediğim için sonunu çekemiyorum bazen. Öyle olduğu için açıkçası pek bir şey yüklesim gelmedi. Gösterebiliriz. Ayşe'den İngilizce çalışma tavsiyeleri.
Yani ben sana mesela şey diye sorsam. Swear'ın üçüncü halini sor.
Kanka o kelimeleri daha öğrenmedim öyle.
Hangisini öğren?
Mesela işte go went falan diye böyle aklımda kodladım.
Onu bir zahmet. Yani go went diyor bak baba.
Senin zorbalık.
C bir ke- kelimeler var burada neredeyse. Go went.
Kanka ben onları öyle yanımda taşıyorum. İnternetim bitiyor, metronun içindeyim. Çıkarıyorum, göz gezdiriyorum. Çünkü mesela şey oluyor.
Gözüm yaşardı.
Kanka bazen
Ben şu masayı falan şunları da falan. Çok kısaltmıyor mu?
bir tek odakta olsa daha güzel olmaz mı? Sümeyye'de çok mekan gözüküyordu.
Tamam mı? Çekimi şöyle yapayım, böyle yapayım. Gelince yanıma yaparsa bilmiyorum, güzel bile uyan.
Yani çok şey yapıyorlar, siyah falan.
Bölmedik mi yani? Oo, bu kayıtta. Özge var ya. Güvenlik kameraları bu kadar iyi izlenme ya resmen.
Gizli kamera.
Teşhisat kurmuş bu kız ya. Böyle olmuyor arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ben Özge'nin YouTube kanalını...
Bir Hilal, bir Esra. İkisi benim kanalım.
Esra değil, bir saniye. Elif. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Elif kendi kanalını açacak. Onun kanalına gidin.
Benim açacak değil yalnız. Tekrar aktive edecek. Benim zaten YouTube kanalım vardı. Ee, çok özür dileyerekten ben Es, şey Es ya Es ya senin yüzünden.
Arkadaşlar biz çekim yapacağız. Ben size arada çekerim.
Ben kapatmışım, ben onlara göre geç kaldım. İçeceksin öğünü yok. Nereden aldığım çok belli değil mi?
Bize gelen ikramımız sayıda tadacak sonunda. <laughs> Çok iyi bir şey yani.
Muazzam arkadaşlar, bakar mısınız?
Yani içindeki fıstıklar bezelye değil bu.
Bismillah yani hani görmemiş gibi <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Görmemiş gibi olmak istemem ama bu ne yani? Bismillah.
Bir tadına bakmanı istiyorum.
Tamam.
Bakın.
Abi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Göstermiyorum ya.
Hmm.
Çok iyi bir tereyağı tadı var.
Hmm.
Okula bakın. Okulu kapattık. Gerçekten kapattık.
Ne ne ne? Ne zaman olduğunu söyledim mi?
Ya ben bunlar yüzünden okuldan bu saatte çıkıyorum.
Tarih verdim mi?
<laughs> Anne bak, okuldayım. Okulun stadyumuna bakar mısınız? Evet. Bugün günlerden Çarşamba.
Çarşamba.
Aylardan <laughs> Mayıs.
Mayıs.
Arkadaşlar biz böyle burada kapatıyoruz bugüne.
on üç Mayıs.
Donduk. Şimdi artık okul videolarından biraz ara verip kızlarla buluşmaya gidiyorum. Size biraz bir şeyler çekebilirim diye düşünüyorum orada. En azından farklı bir ortam görmüş olursunuz. Çünkü siz de benim gibi sürekli ofisi gördünüz bu hafta. Sadece ofis, sadece ofis. Başka hiçbir şey görmediniz. En azından size de biraz <laughs> değişiklik olur diye düşünüyorum. Şimdilik görüşürüz. Evet, sonunda buluştuk. Şimdi markete gideceğiz. Almamız gereken şeyler var. Bim şu tarafta dedi.
Şu ilerisi de
Benim görevim kola taşımak. Boykot değil ama.
Şey yapmış adam onlardan
Atlı çek.
Yok kız şey kasanın yanına şey şey o tarafta.
Bir saattir Rukiye yüzünden market geziyoruz istediği cipsi bulamadı diye.
Halbuki aldık.
Hmm, iki cipsimiz var bu arada ve hepsi boykot, alamıyoruz ki. Boykot. O anıyı anlatmanı istiyorum sonra oturduğumuzda.
Ben de buradayım. Bunları açalım mı?
Arkadaşlar biz sonunda buluştuk.
Cipsleri aç kanka, bak burada şeylerimiz var tabaklar.
Bu ekip buluştu. Ay düştü. Onlar düştü.
İsmail. <laughs> Arkamızda da uçalıyor.
Ve burada şey var. Ya abi ya bu... Bakın e, ilk önce bunu söyleyeyim, daha sonra asıl en heyecanlandığım ve yeni gelişen olayı anlatacağım, tamam mı?
Tamam dur bekle.
<coughs>
Oturdum yedim yani. Hiç güzel değil ama. Fotoğraf mı çekiyorsun?
Video.
Bak.
Gün bitti.
Bir pikniğin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Aynen, bir pikniğin daha sonuna geldik ve anlık
Her şey için teşekkürler.
Dur burnumu siliyorum.
Siliyorum. Sen.
yumurtalı kurabiyeler için özellikle ben de te- teşekkür ederim.
Özellikle
Yumurta pis insan.
soğuk bir gün ama.
Özür dilerim. Bir dahakine yapmayacağım yumurtalı.
Çok kötüsün. Bir dahakine yumurtasız.
Güzeldi bence ama.
Evet.
Seneye görüşürüz arkadaşlar.
Beğendim ben. Bay bay.
Görüşürüz.
Bu video burada bitti.
Bye. Bye. Bye.